Merhaba, ben Jandarma Togg. Bugün size trafikte uymamız gereken bir kuralı hatırlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Hayatımızın büyük bir bölümü trafikte geçiyor. Bazen sürücü, bazense yaya olarak. Eğer yaya ve okul geçitlerinde trafik ışığı veya işaretçisi varsa zaten buna uyuyoruz. Bunların bulunmadığı yaya ve okul geçitlerinde ise geçiş önceliğin her zaman yayaya ait olduğunu aklımızdan çıkarmıyoruz. Çünkü öncelik hayatın, öncelik yayanın. Aa, sanırım burada bir kural ihlali olmuş. Merhaba, her şey yolunda mı? Sürücü emniyet kemerini takmadı komutanım. Şimdi trafik jandarması ona ceza yazıyor. Bu devirde emniyet kemeri takmayan kaldı mı ya? Sormayın komutanım. Hareket eder etmez bağırdım. Bip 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 diye. Yine de takmadı. Bu tamamen onun güvenliği için. Komutanım. Evet. Beni bağlamazsınız değil mi? Benim muayenem var. Emniyet kemerim de çalışıyor. Sonuçta o takmadı. Haha. Bağlamayız ama sen sürücüne hatırlatmaya devam et. Tabii ki komutanım. İyi günler. İyi günler. Emniyet kemeri. Unutmamamız gereken bir başka kural daha. Ah, bir ihbar geldi. Benim hemen gitmem gerek. Jandarma Togg ile daha fazla trafik dersi için beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.